Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Sevgili ikizler, Ekim ayında iki önemli tutulma meydana geliyor. Bu tutulmalar birebir sizi etkilemiyor aslında. Değişken grubu etkileyen tutulmalar değil. Eğer yükselen burcunuz veya kişisel gezegenlerinizden biri öncü veya sabit gruplarda yer almıyorsa çok da fazla bu etkiyi almayabilirsiniz. Çok genel anlamda tutulmanın gerçekleştiği hayat alanlarınıza değinirsek eğer, 8 Ekim'deki Koç burcundaki ay tutulması daha çok sosyal hayatınızı, arkadaşlarınız, grup çalışmalarınız, üzerinde çalıştığınız projeleriniz, iş yerinden gelen, çalışmalarınız karşılığı gelen paralarla ilgili konuları etkileyebilir. Bu alanlarda bazı radikal değişimler olabilir. Bir arkadaşınızla aranız açılabilir veya yeni bir tanışma yaşayabilirsiniz, sosyal hayatınızı etkileyecek. Uranüs etkili bir tutulma olduğu için sürprizlere hazır olmak gerekiyor. Tutulma döneminde ve Ekim ayı içerisinde sevgili ikizler. Diğer tutulma 24 Ekim'de 0 derece Akrep Burcu'nda meydana gelecek. Bu tutulma sizin iş hayatınız, günlük çalışma koşullarınız, rutinleriniz, alışkanlıklarınız ve genel sağlığınızı etkiliyor. Günlük yaşamınızı etkileyecek bazı yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu bir yeni bir beslenme düzeni, bir diyet olabilir. İş hayatınızda yeni bir başlangıç olabilir kariyeriniz ve işinizle bağlantılı olarak. Özellikle Ekim ayının sonlarında Venüs'ün ve Güneş'in iş hayatınızdaki pozisyonu, kariyer evinizdeki Neptün'le de olumlu bir açı yapacağı için bu alanda daha hoş etkiler söz konusu olabilir. Sabit nitelikli bir tutulma olduğu için etkilerini daha uzun vadede hissedebilirsiniz. Yani 6 aylık bir süreç içerisinde bunlar günlük yaşamınıza dahil olabilir. Dolayısıyla sizin için bu tutulma iş hayatınız, çalışmalarınız ve günlük rutinlerinizde bazı yeni başlangıçlar olabileceğini işaret ediyor sevgili ikizler. Evet, lütfen hazırladığımız Ekim ayı videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.